Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere P T T kart internet alışverişini açma işlemini anlatacağım. E-ticaret işlemleri yapabilmek için P T T kartınızın yurt içi ve yurt dışı işlem kısıtlarını dört yüz kırk dört bin yedi yüz seksen sekiz numaralı P T T çağrı merkezi veya P T T Bank internet şubesinden yapabilirsiniz. Öncelikle internet şubesine giriş yapacağız. P T T Bank yazıyoruz. Daha sonra kullanıcı bilgilerimizi gireceğiz. Telefonumuza S M S gelecek. Sayfamıza geldik. En üst sol köşede üç çizgi. Daha sonra P T T kart işlemleri tıklıyoruz. Kart şifresi al, kart kapama, kart yetkileri düzenleme seçeneği tıkladık. Kart yetkilerini düzenlemek için aşağıdaki listeden bir kart numarası seçin. Banka kartımızın numarası. Daha sonra kısıtlamak istediğiniz işlemleri yanındaki seçimleri kapalı konuma getirin. Biz kısıtlamayacağız. Yurt içi online alışverişi açık seçiyoruz. Yurt dışı online alışverişi açık. Açık dedik ve devam diyoruz. İnternet bankacılığı şifrenizi giriniz. Mobil uygulamada kullandığımız şifreyi giriyoruz ve devam. Tekrar S M S geliyor. P T T kart yetki onayı yetki düzenleme işlemi içindir. Buradaki gelen şifreyi de yazdıktan sonra internet alışverişini yapabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir yöntem ise P T T internet sitesine gelerek burada çağrı merkezi canlı destek var. Canlı desteğe ad, soyad, e-posta adresi ve telefon numaranızı girdikten sonra bire basıyorsunuz. bir P T T Bank Hizmetleri, Sosyal Güvenlik Yardım Ödemeleri. Devam dedikten sonra size yardımcı oluyorlar. Canlı destekte de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Canlı desteğe T C kimlik numaranız, doğum tarihiniz ve kişisel bilgilerinizi verdikten sonra kartınızın internet alışverişini açma işlemini tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.